Koş Cengiz koş! Koş!
Dur şimdi geldim dur. Ya önden nereye gidiyorsun?
Ha, Hazal! Hazal! Annem iyi mi? Ne oldu kız? Ö- ölmedi değil mi? Bir şey olmadı da ne olur de.
İyi. Uyutacaklarmış, müdahale ettiler, çıkardılar beni de.
Allah'ım çok şükür ya. Allah'ım çok şükür ya.
Siz bir gelin benimle bakayım.
Kız aklımız çıktı. Ambulans kaçırdık. Baban araba kırdı önümüze. Kaza yapıyorduk az kalsın giriyorduk arabanın altına.
Ee, kızım anneannen iyi değil mi? Yani iyi hani e, net iyi. Hayır çünkü gözlerin öyle demiyor da.
Hı.
Benim gözler ne diyor biliyor musunuz? Yaklaşın. Allah sizin belanızı versin be.
Tö tövbe estağfurullah tövbe de ne biçim konuşuyorsun kızım sen? Ne diyorsun sen?
Size ne denir ki başka ya? Ne denir başka size? Katiller.
Ne katili ya? Ne katili?
Ka katil ne katili ya? Ne katili?
Ya anneannem kulağıma ne dedi zannediyorsunuz ha? Ne dedi zannediyorsunuz? Ya siz öldürmüşsünüz Kenan'ı. Nereye ya?
Nereye, nereye, kime diyorum, nereye kaçıyorsun acaba? Anlatacaksınız. Bana şimdi anlatacaksınız. Kenan'ı nasıl öldürdüğünüzü bana anlatacaksınız. Nasıl yaptınız bunu Melike'ye ya? Nasıl yaptınız?
Ya kız deli deli konuşma. Öyle bir şey yok. Ne diyorsun sen kızım, deli deli konuşma.
Aynen benim de şimdi kafam atacak ha. Senin o anneannen yani konuşmadı, konuşmadı, konuşmadı senelerce. E, bunu mu söyledi yani ilk? Ya kızım o kadın kim bilir ne anlatmaya çalıştı da garibim sen ne anladın yani?
Hiç kıvırmayın, tamam mı? Hiç kıvırmayın. Bana şimdi, şu anda her şeyi anlatacaksınız.
Hazal yeter. Kendine gel. Kızım baban haklı. Duymuyor musun? Benim kendi anam yirmi senedir yatakta. Kadının beyni mi sulandı, bunadı mı, Alzheimer mı oldu ne bilelim biz. İlk ağzından çıkan lafa sen nasıl inanırsın ya?
Ya bak anlamıyorsun. Öldü o, öldü, öldü. Onun yatağı, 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 yatağı. Onun o neydi o beyin gri hücre, beyaz, yeşil hücre hepsi öldü.
Kadın yataklara boşuna düşmedi demek. Bildikleri ağır geldiyse.
Ya sen o köşe kırlenti anneannene inanıyorsun da bize inanmıyorsun öyle mi? Kızım ananız babanız biz senin, bize inanmıyor musun sen?
Ya ben sizin neyinize inanacağım ya? Sizin neyinize inanacağım ben be? Ya siz beni bırakıp kaçıyordunuz ya. Neredeydi o zaman analığınız babalığınız?
Öyle değil, öyle değil o.
Ne kaçması ya?
Değil öyle değil. Sen bizi hiç anlamıyorsun ya.
Yok yok. Ben sizi çok iyi anladım. Siz Duru'yu sattığınız için değil, cinayetinizden kaçın.
Kız bağırma, bağırma. Sakin sakin doğru düzgün konuşacaksan konuşalım, bağırma.
Hiç kusura bakmayın. Tamam mı? Düdük çaldı, vapur kaçtı. Siz de burada kaldınız. Size bütün yaptıklarınızın bedelini bir bir ödeteceğim.
Bu ne diyor Cengiz ya? Cengiz bu ne diyor ya? Kız biz senin ananız, babanız. Ne ödetiyorsun sen ya?
Nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum. İkinizden de nefret ediyorum ya. Siz Melike'ye hiç mi acımadınız ya? Hiç mi acımadınız? Nasıl yaptınız ya? Nasıl yaptınız?
Benim buna bakmam gerekiyor.
Ben de çıkacağım.
Yapma ya. Bu da mı dosyaya girdi yani? Of, çok kötü oldu, çok. Anladım. Sağ ol haber verdiğin için. Bir şey olursa ararsın, görüşürüz.
Ne oldu? Kötü olan ne?
Berrin'le karakolluk bir durumunuz olmuş galiba. Hani sokakta bir olay olmuş ya.
Ama yok artık ya, bunu da yapamazlar. Yani Berrin Aksoy bunu da kullanmaz herhalde, değil mi?
Kadın her yerden saldırıyor. Hayır, elimizde bir kanıt yok, bir şey yok. Her şey kadının iki dudağı arasında.
Yani şikayetini geri çekse o zaman yani bu konu kapanır, dava biter. Öyle değil mi?
Biter, biter tabii de kadın şikayetinden vazgeçmiyor ki.
Ne olacak peki? Annem yine hapse mi girecek?
Her şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. Hayır, Melike'nin biliyorsun sabıkası olduğu için işimiz daha da zorlaşıyor.
Yok olmaz. Ya annem giderse ben onu yine kaybedersem yapamam ki.
Kimse yapamaz. Neyse. Hadi sen sıkma canını. Daha mahkemeye kadar zamanımız var, tamam mı?
Aa, amca benim gitmem lazım. Anneannemin fizik tedavisi vardı. Ee, haberleşiriz ama yine zaten konuşuruz.
Tamam, gel seni bırakayım ben.
Yok yok hiç gerek yok. Ben kendim giderim zaten şoför de var.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Çıkıyorum ben.
Allah seni. Kız zebani gibi ne çıkıyorsun karşıma, aklım çıktı be.
Hmm, ne kadar doğru bildin ya. Welcome to the hell. Yani Türkçe meali cehenneme hoş geldin. Siz yanarken ben size yardımcı olacağım. Yürü.
Ne diyorsun sen Hazal ya? Saçma sapan.
Sus işte, otur. İşimiz var seninle.
Ne işimiz var Hazal? Ne diyorsun sen ya?
Suç ortağın nerede senin?
Baban mı?
Hı. Bak nasıl da biliyor.
Yok o.
Yok. E iyi. O direnirdi zaten. Sen benim işimi daha rahat çözersin.
Ay ne işi ya? Ay yettiniz hakikaten, bir düşün yakamdan ya. Herkes benim tepemde, yeter be. Yorgunum zaten.
Otur şuraya. Sus şimdi, her şeyi anlatacaksın. Kameraya bak.
Ne kamerası kız?
Ne kamerası biliyor musun? Senin tüm gerçekleri bir bir anlatıp itiraf edeceğin kamera.
<laughs> Kız Hazal sen delirdin mi ya? Sen manyak mısın kızım? Ben manyak mıyım? Manyak. Kendimi yakacağım.
İyi, polise konuşursun o zaman.
Yapamazsın.
Öyle de bir yaparım ki. Polis amca, polis amca. Benim annemle babam eniştemi öldürmüşler. Yetmemiş bir de suçu teyzemin üstüne atmışlar ya.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım. Yemin ediyorum yaparım. Polise gider her şeyi tek tek anlatırım.
Yapamazsın.
Çok da güzel yaparım.
Yapma anneciğim. Babam beni mahveder, yapma.
Ya babam mahvedecek ya da ben.
Yapamam ben. Konuşamam.
Başlatıyorum. Tamam. Üç, iki, bir.
Yapamam.
Ben Hülya Yıldız.
Ben Hülya Yıldız. Bu videoyu kendi rızam ve kendi isteğimle kaydediyorum. Bu bir suç itirafı videosudur. iki bin dört yılında ben Hülya Yıldız bu videoyu kendi rızam ve kendi isteğimle çekiyorum. Bu bir suç itirafı videosudur. iki bin dört yılında kocam Cengiz Yıldız'la birlikte modacı Berrin Aksoy'a kız kardeşim olan Melike Karaca'nın bebeğini sattık. Berrin Aksoy o dönemlerde kaybettiği bebeğinin nüfus kağıdını o çocuğa verdi. O bebek bugün Berrin Aksoy'un kızı olan Duru Aksoy'dur.
Ne? Ne var?
Bu film yeni çıkmış Berrin'cim. Filmin sonunda polis herkesi alıp götürüyor. Ay tüh, bak gördün mü filmin sonunu söyledim.
Sen, sen var ya sen. Kendi felaketini hazırlıyorsun, farkında değilsin.
Vallahi bu sizin felaketiniz Berrin'cim. İçinde hepiniz boğulacaksınız. Sen de, annemler de.
Yapamazsın.
Duyuyor musun beni? Yapamazsın.
Vallahi çok da güzel yaparım. Eğer ola ki Melike'yi tutuklayacak olurlarsa bu videoyu bütün haber sitelerine gönderirim. Bütün Türkiye seni konuşur.
Olmaz.
Çok da güzel olur. Genç bir kızın saçmalaması da demezler. Yani koskoca kadın oturmuş her şeyi itiraf etmiş. Bana bak, aklını kullan, şikayetini geri çek. Ondan sonra da nereye gidiyorsanız gidin. Yoksa olacaklardan ben sorumlu değilim.
Hazal.